Evet. Şimdi Erdoğan dinlerken çok şaşırdığım bir şey var artık. Israrla söylüyor. Çok hoşuna gitti o. Tek parti faşizmi diyor. Tek parti faşizminden kastettiği Atatürk. Yani bunun lamicimi yok. Çünkü tek parti dediğiniz 1923'ten 1938'e kadar. Şimdi diyeceksiniz ki ya ondan sonra işte İnönü var, tek parti falan. Bakın. Tek parti dönemi 1923-38. 38'de Atatürk maalesef ebediyete intikal etti. 39'da İkinci Dünya Savaşı çıktı. 45'te bitti. 46'da çok partili hayata geçti. Şimdi bütün anlatılan olay, yani Erdoğan'ın kastettiği İnönü dönemi ise 6 yıl ve savaş var. Bakın. Dünya savaşı var. Komşumuz Yunanistan savaşta. Hemen yanındaki İtalya savaşta. Yugoslavya savaşta. Bulgaristan savaşta. Biraz yukarı çıkıyorsunuz, Macaristan savaşta. Karşıya geçiyoruz, Mısır, Kuzey Afrika olduğu gibi savaşta. Uzağa gidiyorsunuz, Japonya savaşta. Bütün Avrupa birbirine girmiş. Bu dönemde millet oralarda yosun kemiriyor, ayakkabı köselesi kemiriyor, aç kalmamak için. Türkiye'de insanlar ekmek bulabiliyorlar ama karneyle alıyor, neyle alacaktı? Kadınlar üstüne bir entari dikebilmek için basma ve pazen buluyor. Ayakkabı buluyor erkekler ve kadınlar. Bu şartlarda. Şimdi buna kalkıp da tek parti faşizmi falan diyemezsiniz. Burada kastedilen Atatürk. Tayyip Erdoğan'ın buna hakkı yok kardeşim. İkide bir böyle tek parti faşizmi, tek parti faşizmi yok. Bakın söylüyorum size 1939, 38 10 Kasım. Tam bir yıl sonra 38'in, 39'un işte Eylül'ünde savaş çıktı. O dönemdir İnönü. Zaten herkes şaşkın, kargaşa var. 39 savaş 45'e kadar 6 yıl. Burada yani ne dünyada bir şey kalmış, ne hukuk kalmış, ne demokrasi kalmış, hiçbir şey kalmamış. Türkiye ayakta. Ama bir şey söyleyeyim. İkide bir tek parti faşizmi, tek parti faşizmi diye Atatürk'e dolaylı yoldan faşist demek hiçbir şeyle bağdaşmıyor. Ne diyeyim? Şimdi Erdoğan bir şey yapıyor. Her gün Türkiye'nin uzak yerlerine, işte dün Ağrı'daydı. Bugünlerde Van'da.
Peki ne yaptı? Ağrı'ya gitti, döndü, iftarlara katıldı, konuştu, canlı yayınlandı televizyon. Ertesi gün tekrar gitti. Diyeceksin ki canım siyasetçiler gezer. Tamam da Erdoğan öyle gezmiyor ama. Erdoğan milyonlarca lira harcanarak geziyor. Ve bunların hepsini biz kendi cebimizden ödüyoruz. Madem Doğu Anadolu'ya gittin, oraya bir yere yaparsın. Ağrı'ya gidersin, Van'a gidersin, Hakkari'ye gidersin, Erzurum'a, Kars'a gidersin, dönersin. İki gün birer ikişer tane de miting yaptığın zaman, iki gecelediğin zaman dönersin. Ama öyle değil. En az 3 uçak hareket ediyor Erdoğan'la beraber. Ankara'dan helikopterler gidiyor. Bölgedeki bütün jandarma helikopterleri havada. Binlerce koruma. Onlar çevre illerden getiriliyor. Araçlar her seferinde kargo uçaklarıyla gitti geldi yapıyor. Ya nereden geliyor bu değirmenin suyu? Ve bu seçim propagandası. Neye dayanıyor? Efendim Cumhurbaşkanı seçim yasaklarından muaftır. Yeni kanunda o var. Eskiden de vardı Cumhurbaşkanı ama Cumhurbaşkanı seçim kampanyası yapmadığı için, partili olmadığı için, seçimle ilişkisi olmadığı için Cumhurbaşkanı'nın faaliyetleri gene normal faaliyetler. Ama Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak gitmiyor ki oralara. Parti başkanı olarak. Partisinin propagandası için gidiyor. Ve biz bunu cebimizden ödüyoruz. Buna da kimsenin hakkı yok. Haksız rekabet var bir kere ya. Devletin bütün gücü kullanılarak. Bakın 3000 polis görevlendiriliyor. Bunların 1000 kadarı Ankara'dan gidiyor. Bunlar da taşınıyor. Uçaklar, sayısız uçak kalkıyor. Sade Erdoğan'ın korumaları, araçları için. O araçlar oradan karayoluyla gelmiyorlar ki. O koca koca arazi araçları, o Erdoğan'ın devasa otomobili. Bunların hepsi yükleniyor, kargolar buraya geliyor. Her ertesi gün bir daha. Böyle bir israf, böyle bir savurganlık. Ya tarihimizde yok ya. Ama ekonomi iyi. Niye millet fakir? Şaşkınlık yani, böyle bir şey oldu. Bir de bu şeyi söylüyor. Ya yani oturmuyor. Şimdi bu alana bakıyor, 55 bin kişi var diyor. Geçen gün neredeydim? Malatya mı, Elazığ mı? Orada metrekare belli. Yaptık hesabını. Dörder kişi bile girse 17-18 bin kişi oluyor. Burası kaç yüz metrekare? 55 bin kişinin dörder kişiden olduğu zaman bakın ne kadar oluyor? 55, 4'e böleceğiz. 13 bin metrekare falan oluyor. Orası 13 bin metrekare var mı?
Anlatabiliyor muyum? Yani ama bu böyle, o da bir şey oldu. Emniyete sordum. Ha, emniyette böyle hemen doğru efendim tamam saydık. Yok öyle bir şey. Doğruyu söylemiyorlar. Efendim 55 bin kişi var. Peki katılımcılara bakıyoruz. Hepsi otobüslerle getiriliyor. Okulları tatil ediyorlar. Ya bu dünyanın neresinde var? Okulları kapatıyorlar. Bütün çocuklar miting alanına gidiyor. Devlet dairelerini kapatıyorlar. Bütün memurlar oraya gidiyor. Gitmeyenden sorgu sual ediyorlar. Neredeydin? Niye gelmedin? Mazeretin ne? Ve fişleniyor, damgalanıyorlar. Ve biz seçime gidiyoruz. Ama bu hep böyle ve buna önlem alamıyoruz. Yani Türkiye'de işte hukuk ve demokrasinin olmadığı, tümüyle ortadan kaldırıldığının en önemli göstergelerinden biri bu ya. Bu nasıl bir bolluk böyle ya? Bakın bunu hiç konuşmuyoruz. İlk defa belki ben söylüyorum. Her yurt dışı gezisi kaç uçak gidiyor geliyor. Kaç yüz kişi taşınıyor. Ondan sonra bir de yerel polis tabii devrede. Toplam 3000 korumayla bütün bu mitingler. Jandarması, özel harekatı, mavi berelileri, bordo berelileri hepsi orada. Böyle şey olmaz ya. Ne diyeyim peki.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.